Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mekanikleri gösterdiğim videonun devamını çekiyoruz. Bu video uzun olacak dediğim gibi. Ee, bu arada arkadaşlar e, abone like atmayı unutmayın. Ee, eğer bu videoya iki yüz like gelirse bu tarz böyle öğretici videolar atmaya devam edeceğim. O zaman baş, başlayalım arkadaşlar. Biz en son buna göstermiştik. Sonra e, işte tüm bunlara bakmıştık. E, son arkadaşlar bunu göstereyim. Bu da e, arkadaşlar böyle denge göstergesi gibi bir şey arkadaşlar. Yani yamuk olup olmadığını bundan anlıyorsunuz. Mesela biz siz bir şey yaptınız. Örnek veriyorum. Şöyle bir şey yaptınız. Um, ya doğru. Bir indi, bir indi. <laughs> Mesela şöyle bir şey yaptınız. Sonra işte oynadınız. Böyle yamuk kaldı. İşte şunu freezelediniz. Bir şey yapıp böyle şey yaptınız. Sonra bunu ölç, yamuk olup olmadığını ölçmek için böyle yapıyorsunuz. Ve çok anlayamıyorsunuz gibi. Ya bakın mesela arkadaşlar şurada ufak bir boşluk var. Oradan anlayabiliyorsunuz. Bu dümdüz olduğunda tam şey oluyor. Ee, böyle anlayabiliyorsunuz. Çok bir olay yok bunun da. Ee, bunu kırabiliyor musunuz diye merak et, et, ettim arkadaşlar. Bir dakika bakacağım hemen. Hemen. Bakayım. Kıramıyormuşsunuz. Açabiliyoruz. Açınca da hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi e, slider var. Bu slider'da arkadaşlar e, böyle iş kaydırabiliyorsunuz. Öyle şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben bunu bir tane şu an tank modu yapıyorum. Hatta onu göstereyim ama tank yazayım şöyle. Ama ben onu tank diye kaydetmemiştim. Başka bir şey kaydetmiştim. Heh. Şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Mesela buradan ayarlayabiliyorsunuz. Azıcık ben böyle açayım. O kadar gidiyor. Azıcık böyle bayağı kapatayım. Niye olmuyor? Biraz zor. Tabii döndüğü için. Aa, tam bitmedi arkadaşlar bu tank. Size de söyleyeyim, bakın yamuk yamuk zaten bozuk. Buna yarıyor arkadaşlar. Yani bunun böyle yeşilip yanıp yanmamasına bakmayın. Tabii öyle de yapabiliyorsunuz. Ama böyle şiddetini de belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yeni, yani son güncellemede gelmedi ama yeni gelmişti. Sanırım yirmi sekiz nokta beşte ve yirmi sekiz nokta sıfırda geldi. Bu da arkadaşlar conveyor. Bunu böyle götürebiliyorsunuz. Veya bunu böyle freeze yapıp bunu böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, sonra burada edit parameters'te ne var? Bu slider'ın edit parametresinde ne var mesela? Ha, garip bir şeymiş. <laughs> ee, he bu bunu anladım arkadaşlar. Bu sıfır nokta beş yaptığınız mesela sıfır nokta beşte aktif olsun diyorsunuz. Yarısında aktif olsun diyorsunuz. Onu öyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunun edit parametresinde speed ve bakın buna bastığında ters gidiyor. Buna bastığında bu da hız arkadaşlar yani. Mesela bunu şöyle bir şey yapalım. Bayağı hızlı bir şey. Mesela buna şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Böyle bir şey yapalım.
Şöyle bir şey yapalım. Şöyle şöyle bir şey yapalım. Sonra böyle bir şey yapalım. Böyle bir şey yapalım. Bu, böyle bir şey yapalım. Bunlar böyle kapışması için böyle bir şey yapalım. Garip bir şey yapalım. Şöyle yapalım. Çalışmıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, garip bir şey denedim. Ee, acaba bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey deneyelim mi sizle beraber? Bakın. Ama çok küçük oldu bu da. Adam nasıl sığacak buna? Ih, ih. Şu açalım biraz. Ama tam tersine git götür. Bazı bir tanesi tam tersine götürüyor, ondan dolayı biraz şey. Neyse, <laughs> e, böyle bir şey arkadaşlar. Yani çok anlatmayacağım, şimdi uzatmayacağım. Çünkü yirmi dakikada hepsini göstermeye yapabilir miyim? Yaparım arkadaşlar ya. Bazı ışık zaten direkt. O zaman e, Plug ve Socket'i göster göstereceğim. Bu ikisi böyle arkadaş gibi bir şey arkadaşlar. Bunu açtığınızda ya da açtığınızda demeyeyim de. Bu böyle bir şeymiş arkadaşlar. Ben ilk anlamadım. Bundan buna götürecekmişiz. Mesela bakın. Şöyle. Öyle anladım ben. Bundan buna. Bakın. <laughs> Demin bana öyle olmuştu çünkü. Şöyle. Allah Allah, şimdi çalışmıyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. E tabi bu yönden de şey olmuyor arkadaşlar. Bunu böyle bir şeyleri tak diye yapıştırmak için kullanabilirsiniz. Şöyle bir şey olsun mesela arkadaşlar. Yani örnek olarak göstereyim. Bunları freeze yaparsınız. Sonra buraya bir şey işte örnek vereyim. Bir tane garip bir şey yaptınız. Şöyle büyük bir şey yaptınız. Fakat bunu freeze yapmıyorsunuz. Böyle gerçekçi olması için böyle veya yıkılabilir bir bina yapıyorsunuz. İşte yıkılabilir olması için örnek veriyorum. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Hop hop. Tabi bunu biraz yükseğe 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 koyalım. Bunu yükseğe koyalım, koyarsak daha iyi olur. Bunu mesela istediğiniz gibi değiştirmek istiyorsanız böyle şey yapabilirsiniz. Tabii ilk bunu da açmak lazım. Bakın. Bakınız. Şunu açabilir miyim acaba? Niye girmiyor? Niye açılmadı? Açılır mısın lütfen? Niye olmadı lan?
Allah Allah arkadaşlar, bu an olmadı nedense. Bir dakika arkadaşlar, bakayım ben. Arkadaşlar bu biraz bozuk bir şey. Yani ben denedim, nedense olmadı gene video durdururken. Ama saçma bir şey zaten, çok kullanışlı bir şey değil. Onun yerine gidin şu sarı halattan veya işte sabit olması için gri halattan kullanın. Yani bence saçma bir şey zaten. Ee, veya ben yanlış anladım ama yanlış anlamamam lazım. Zaten bunu hiç göstermemişler ve adamlar eklemiş, sadece koymuş öyle. Saçma. Ee, şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. İşte böyle kanka. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar tabi. Ya bu basit zaten. Bunu bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradan buna götürüyorsunuz. Sonra bundan kamerayı seçiyorsunuz. Apply diyorsunuz. Buradan kamerayı açıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Aa, çalışmıyor. <laughs> Böyle oluyor arkadaşlar. Bunu görebiliyorsunuz. Tabi biraz başı döndürücü. Oo. <laughs> Böyle bir şey arkadaşlar. Ee, sonra bu Range Finder. Bunun ismi daha farklıydı eskiden. Bunun ismini değiştirmişler. Daha yeni fark ettim ben de. Bunu böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunun e, uzaklığı, uzaklığı her şeyi belirleyebiliyor bu. Bakın. Böyle bir şey. Garip garip sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Boş ver onu. Böyle uzaklığı ölçüyor. Bunu çipten mesela ekranı gösterebilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir şey yapabilirsiniz. Buradan edit parameters'ten veya bir yer vardı. Ha, set modes'ten. Buradan mesela buradan e, siz X-ray cihazı yapacaksınız. Bunu metal yapın arkadaşlar. Metal olduğunda yanacak. Tabii metal değil. <laughs> Ben de diyorum niye olmuyor. <laughs> Böyle bir şey arkadaşlar. Mesela sadece objeye değil, bakın mesela siz şeyini gösterdiniz. Bakın. Metal yeri olmayan yere gösteriyorsunuz. Böyle, böyle farklı güzel yapmışlar bunu böyle. Böyle bir şey arkadaşlar. Ee, bence se bence güzel. Bu edit parantezde de işte bunun uzaklığını ayarlıyorsunuz. Böyle bir şey. <laughs> Bence sevdim arkadaşlar. Bu bayağı işe yarayacak bir şey. En sevdiğim mekaniklerden bir tanesi zaten bu. Sonra arkadaşlar diğeri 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 Trigger. Bu trigger aslında biraz karmaşık ama anlayınca güzel bir şey arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Açmış oluyor. <laughs> Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu mesela büyüklüğünü arttıralım biraz tabii. Bunu hide demeyin. Ee, mesela gözükmesini istiyorsanız böyle yapın ilk, ilk başta. Sonra ben bayağı büyük yaptım. Bir şey geldiğinde olsun. Mesela. Öyle bir şey. Ama tabii şu an şey e, yeri de algılıyor bu. İşte, a, <laughs> bu yeri de algılıyor. Ondan bence yani onu buradan ayarlayabiliyorsunuz tabii. Ama bence biraz karmaşık arkadaşlar. Öğrenmeniz lazım. Şey yapa yapa freeze. <laughs> Buraya geldiğinde bu ötecek. Sonra bundan kabloyla bağlarsanız bu bir, bir şey geldiğinde bunda aynı set modesi var. Bu da aynı şey. Ee, böyle bir şey arkadaşlar.
Hop. Sonra arkadaşlar sonra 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 Hmm, trigger'a baktık. Radyo. Bu radyo arkadaşlar çok bir şey yok. Ben e, yani hiç anlamadım radyoyu. Ee, signal diyor. Oradan açınca buradan bağlanıyor. Bu Bluetooth'lu bir şey gibi bir şey düşünebilirsiniz. Çok bir olay yok bunun. Sonra timer var. Ben en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bunu böyle bir şey yapıyor. Bir süre bekletiyor. Olduğunda böyle. Böyle bir şey. Buradan edit parametres'ten bunun şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Saniyesini. Sonra buradan hold deyince hiç hep tekrar ha basılı tutmanız gerekiyor sanırsam. Yani sadece teker teker ilerliyor. Hold'u kapatın. Resetlerinizde ee, ne oluyor? Yani reset, reset yaptığınızda, aç kapı yaptığınızda düzeliyor arkadaşlar. Ee, yani resetlenmiş oluyor işte. <laughs> Nasıl desem. Sonra arkadaşlar mesela mekanik yerinden buradan bir tane piston açacaksınız. Pistonu bağlarsınız. Aç kapı olur yani, bu ışık için falan yapın bence. Sinyal aldığında o aktive olsun. Bakın böyle bir şey. Ya bunu ayarlayabilirsiniz. Böyle aç kapı oluyor. Oradan bunu gyroskop veya bir şey yap yaparsınız arkadaşlar. Yani nasıl desem şimdi, nasıl anlatsam. Em, buna bekleme süresi eklersiniz. Nasıl yapacağınızı bilmiyorum. Çipten yaparsınız. Öyle kullanabilirsiniz. Çok bir kullanma şeyi yok. Ama güzel. Güzel, ben sevdim genelde. <laughs> Sonra buradan arkadaşlar context aktivatör var. Buradan edit parametre'lerinizde buradan gene uzaklığı ve e, şeye ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, kaç süre kaldı. Sonra buradan ne yapsın arkadaşlar? Bu e, şeylere bu bu gittiği şeyi değiştiriyor. Mesela siz buradan melon şey yapacaksınız. Edit. Buradan kendi silahınızı, şeyiniz böyle e, işte mega silahınızı buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan ne yapan? Şuradan enable gravity olsun. Yok, disable gravity, pardon. Disable gravity olsun. Mesela bunu açtığınızda böyle puf olsun. Bakın. Tabii olmadı. Çünkü biz biraz isterseniz şu şeyi de arttıralım ve sıfır yapalım bunu. Ama sıfır yaparsak hiçbir gözükmez. Ha yok. Şöyle göster. Hep şöyle mesela yapalım. Ayakları da yapalım. Böyle <laughs> şey oluyor arkadaşlar, yani bildiğiniz kendi silahınızı yap yapıp buradan seçebiliyorsunuz. Böyle bir şey. Sonra geçelim. Sonra sonra sonra. Kaç dakika oldu? Aa, hepsini göstereceğim. Ay yanlış yeri siliyormuşum.
Ee, heh, text stream. Buna iki kere basıyorsunuz. Buradan text'i değiştirebiliyorsunuz. Şuradan abone ol yazalım. Buradan da rengini değiştirebiliyorsunuz. Close deyince açıyorsunuz. Ve yazı gözüküyor. Bunu çiple de değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben deprem simülasyonunda öyle yapmıştım. Veya bunu yazdığınız şeyi çipe aktarabiliyorsunuz. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani bence güzel bir şey. Yani kullanışlı bir şey. Özellikle çoğu çip save'lerinde bunu görürsünüz arkadaşlar. Sonra en saçma şey var. Yani bu çok saçma. Yani çok bir işe yaramıyor. Ben hiç kullandıklarını duymadım. Buradan ses yapıyorsunuz. Yani böyle bir şey. Bunlar daha öncesinden böyle garip ışıklar yoktu. Yeni eklemişler. Sanırsam yoktu diye biliyorum. Böyle ses yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok bir şey yok. Bu damage sensör de biraz saçma bir şey. E, çok bir olayı yok. Ne, ne işe işte kullanılır ben de bilmiyorum. Yani şöyle delete yaptım. Please. Yani bakın burada edit parameters'te reset var sadece. E, set modes var. Sonra burada neydi e, işte nasıl desem neyde e, hangi türde o şey algılansın. E, işte mermiler mi? Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şu ucu var ya. Ya niye böyle oluyor? Şu ucu var ya arkadaşlar mesela. Freeze yapalım bunu. Niye olmuyor? Yandı mı ki? Ha, açmadık. <laughs> Bakın kırmızı yanıyor. Böyle hasar olduğunda veya böyle çarpma mı? Nasıl desem? Çarpma olmuyor sanırsam. Mesela kırılma da olabilir. Tabii. Nedense olmadı. Ama arkadaşlar böyle işte e, çarpmalarda falan e, hasar hasar sensörü. Öyle bir şey. Arabalarda kullanabilirsiniz. Böyle Tesla gibi garip arabalar yapacaksınız. Onu kullanabilirsiniz ama düzgün çalışmıyor. Bakın burada modlarda ne varmış? Patlamalar mesela asitte. Fiziksel çarpmalardan mı neden sonra ayarlayamadım ben. Sonra natural bilmiyorum. Yani doğal ama <laughs> ne, ne yani doğal dediğin ne? <laughs> Doğal şeyler hepsi denizde. Bunun hepsini aç kapı yapıyorsunuz. Böyle ee, sonra ya o neylerde algılasın işte. Ee, onu söyledim zaten. Sonra arkadaşlar benim de yanında benim iyice farklı yerlere giriyorum hep. Sonra arkadaşlar burada ışıklar var. Ben bunların hepsini kısa kısa göstereceğim. Bu street light. Şöyle bir şey. Sonra burada ee, bunu eskiden düzgün çalışmadı. Bunu düzelttiler. Ve hiç yani ışık vermiyordu. Sonra flashlight. Bu da aynı şekilde ışık vermiyordu düzgün. Candle da eskiden çok ışık vermiyordu. Böyle bir şey. Bunu flame'le yakabiliyor musunuz diye bilmiyorum. Deneyelim arkadaşlar sizlerle beraber.
Evet, yanabiliyormuş. Eskiden de yanıyordu diye biliyorum. O, o herhalde oradan aklıma geldi. Sonra bunu da, bunları da bunları yerleştireceğiniz, bunu düz açamıyorsunuz. Bunları böyle yerleştiriyorsunuz. Açıyorsunuz, direkt açabiliyorsunuz böyle. Bunların bu arada rengini ayarlayabiliyor musunuz? Acaba mumun rengini bence ayarlayamazsınız. Aynen. Yok, ayarlanıyormuş. Bunların hepsinin rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bu da ee, bunu normalde kablodan yaparsınız ama bu da olur gibi. Bakalım. Niye böyle ya bu? Şöyle freeze yapalım bunu. Böyle ip gibi bir şey. Bunu açtığınızda ışık oluyor. <laughs> Yani böyle bir şey arkadaşlar. Bunun ipi de var. İpi de işte yani bunun gibi bir şey. Bunu e, şeye bağladığınızda ip gibi bir şey. Ama bunun yayını çok sevdim. Çok eğlenceli. Aşırı eğlenceli. Bakın. Sonra geliyor. Aşırı, <laughs> aşırı eğlenceli <laughs> bunun ipi. Neyse. Sonra burada şekiller var. Keşke biz de kendi resim böyle sen resim yükleyip böyle ışıklandırma şeyi yapabilirseydik. Bence modlara gelir o yakında. Sonra burada floresan lambalar var. Bu da daha güçlüsü. Daha büyüğü. Yani neden böyle bir şey yapmışlar? Eklemek için eklemişler çoğunu. Işıktaki şeylerin. Ama mesela bunu güzel, ben bunu seviyorum. Buradan yazıp bir şey yazıp istediğiniz bir şeyi. elli yedi H yazdım, <laughs> boş ver onu. Ee, böyle ışıklandırabiliyorsunuz. Öyle bir şey. Sonra jeneratör var arkadaşlar. Jeneratör de ya böyle elektrik işlerine çok girmeyeceğim. Biraz ka- kafa karıştıracağım ama gene gireceğim. Buradan voltajı belirleyip sekiz yüz seksen sekiz dedim. Sonra işte bir şey aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Pardon, bununla değil, şununla. Buradan tabii şu an açmadık. Böyle elektrik şeysi. Ee, tabii bunun yüz bir değeri vardı. Bunun yüz mü iki yüz yirmi mi ne böyle canlandırabiliyorduk ama hatırlamıyorum. yüz yirmiyi deneyelim bey isterseniz. Ama öldük şu an, bayağı öldü bildiğin. Sanırsam iki yüz yirmi veya yüz yirmi idi. Siz deneyin arkadaşlar. Benim çok şu an vaktim var. Ama iki dakika kalmış. Yani yirmi dakika dedim ama yirmi beş dakika olsun, ne olacak? Az bir şey kaldı zaten. Ee, sonra arkadaşlar adaptör var. Bu adaptör de böyle gücünü kısıyor. <laughs> Nasıl desem, gücünü kısan bir şey. Ee, bunu böyle bağlayabiliyor musunuz? Merak ettim onu. Mesela şöyle bir şeye bağlayabiliyor musunuz? Tabii açalım ilk önce. Keşke bunu böyle bağlayabilsek. Neyse. Bu adaptör de arkadaşlar e, size bildiğin ya şey e, nasıl desem böyle <laughs> size ım, ışık veriyor. <laughs> Yani nasıl desem ya bunun e, adaptör düşünün, bir telefon adaptörü düşünün. O işte arkadaşlar yani e, Küçüğü, bunun küçüğü işte. Ya bunu direkt tak diye açamıyorsunuz. Elektrik veremiyorsunuz. Bundan buna bağlıyorsunuz. Sonra ondan işte eşyaya bağlıyorsunuz. Öyle bir şey. Ee, yani böyle. Çok bir olay yok yani, ben de çok iyi anlamıyorum arkadaşlar. He, bu relay, bu parantez yokmuş. Bu da arkadaşlar, buna ama ilk elektrik vermemiz lazım. Ya hep şunu alıyorum ya. Buna böyle elektrik vereceksiniz. Kaç volt vereceksiniz? yirmi. Şu an on volt yetmiyor çünkü açmadık zaten. Bu on volt yetmez arkadaşlar. Bunu daha fazla vermek lazım. Heh, mesela. Bu böyle iletken gibi bir şey. Ama olmadı nedense. Bunu çok vermemiz lazım ya. Çok fazla vermemiz lazım buna. Oh. <laughs> biraz, biraz fazla verdik. Oha. Neden olmadı? He, açmadık çünkü. Ondan mı alakalı? Metal. Metal bir şey. Bu da olur. He, bakın arkadaşlar, bu böyle bir şey. Metal şeyleri ee, daha iletiyor. Normal metalle buradan mesela buradan da aslında şey yapabilir. Ya bu, bunsuz da olabilir arkadaşlar. Ama bu daha iyi iletiyor. Öyle yapmışlar. Çok bir e, olayı yok. Sonra bakalım arkadaşlar. Bayağı uzun oldu ya. Olsun arkadaşlar, siz izlersiniz, ben bir... Ne oldu lan? Ha, ses gitti. Sonra arkadaşlar ee, neye bakmıştık? Voltmeter. Bu kaç volt, oradan kaç volt geçtiğini söylüyor arkadaşlar. Mesela buradan bir şeye, metale buradan kablo bağlayalım. Açalım. Biz en başta on volt oluyor zaten. Bunu açalım. Sonra buradan kabloya böyle bağlayalım. Kaç volt olduğunu, heh, bu kaç volt olduğunu gösteriyor arkadaşlar. on voltmuş mesela bu. Ee, veya şöyle de yapabiliriz arkadaşlar isterseniz. Şunu keselim. Bakın sıfır volt oldu. Sonra buradan e, bunu biraz fazla volt yapalım. Biraz. <laughs> Biraz fazla volt yapalım arkadaşlar. Ama bize Tesla lazım ya. Tesla, Tesla. Tesla değildi. Neydi onun ismi ya? He, Relay. He, Tesla, normalde Tesla Relay da ismi kısaltmışlar. Sonra arkadaşlar şuradan mesela aktaralım. Niye böyle oldu? He, biz şey aktardık çünkü. Doğru, elektrik <laughs> kablosu aktaracaktık. Tabii benim de beynim yanında alacak. Buradan acaba voltu değişiyor mu diye bakacağım. Allah Allah. Mesela çalışmadı bu, bu sefer.
Heh. Şimdi yaptım. Aa bakın mesela buradan görebiliyoruz. Tam git götürmüyor. Bakın biraz fazla yaptık ama sanırsam ya. Bunu yüz yapalım. Şimdi götürüyor arkadaşlar. Mesela tam götürmüyormuş. Bu tam rastgele bakın elli iki. Bazen götürüyor, bazen götürmüyor. Sıkıntı bir tık arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Tabii böyle olmasın. Sonra yani değişiyor hep değer. Yakın, aa, yakınlığa göre değişiyor. Bakın uzaklaştırıyorum. Bakın otuz beş oldu. Yakınlaştırıyorum. doksan oluyor. Mesela böyle bir şey arkadaşlar. Bunu böyle ölçebiliyoruz. Sevdim bunu. Bunu bilmiyordum normalde. Bu bunun özelliğini bilmiyordum. Bunun edit parametresi var. Dist. He, bu da aynı uzaklık arkadaşlar. Bunu seksen sekiz yaptım. Bayağı uzağa bakabiliyor şu an yani. Bakabiliyor. <laughs> Sonra ee, hemen bir geliyorum. Geldim arkadaşlar. Sonra burada batarya var. Ben batarya <laughs> batarya batarya e, batarya var arkadaşlar. Sonra işte e, örnek veriyorum. Burada bu ilk bunu şarj edelim. Şöyle. Buldu. Ya hep yanlış yapıyorum arkadaşlar ya. Bu da bunu şarj edelim. Şöyle ufak şarj. Şarj yapalım. Bunu da aç açmamız lazım tabii. Sonra arkadaşlar bakın buradan şarjı arttırıyoruz gitgide gördüğünüz gibi. Sonra buradan ışıklar da bir süre yanmaya, bir süre sonra yanmaya başlayacak. Tabii biraz bekleteceğiz. yirmi dedim. Biraz daha fazla yanma yapsak. Bir elli yapalım arkadaşlar. Bakın artıyor. Bakın ışık yandı. Gitgide yanmaya devam edecek. Bu da yan. Hadi. Heh. Sonra mesela buna şey yaptık. Kullandık, kestik. Bakın azıcık doldurduk. Buradan e, kapasiteyi de maksimum kapasiteye arttırabiliriz. Buradan voltajı da kaç volt ver, vereceğimizi şey yapıyoruz. Buradan acaba voltmetreden buradan gözüküyor mu diyeceğim. Ha, kaç volt verdiğini gösteriyor. Tamam. Çok bir olayı yokmuş. Ee, acaba pilinin kaç olduğunu da ölçüyorum diye düşündüm ama. Sonra buradan mesela bunları şey yapacağız. Açtık. Şarj götürüyor mu mesela böyle? Emin. Aa, bakın şarjı götürüyor mesela. Böyle bir şey kullanabilirsiniz. Yani bu gerçekçilik olsun diye tabii ki. Yani isterseniz tak diye de <laughs> açabilirsiniz. Buradan şarj ediyorsunuz. E, şarj bitiyor. Mesela çok volt versin, verirseniz patlar mı acaba ışık? Şarjımız bitiyor. Şarjımız bittiğinde kapanacak mı diye merak ediyorum. Bitsin bakalım. Bitmedi şu an. Halen bir tane var. Azıcık daha var. Bitti mi?
Çok az kalmış ama bitti şu an. Aa, olmaya devam ediyor. Mesela ben bu olayı sevmedim çok. Evet, böyle olmadı. Bence kötü olmuş. Ee, bu şarj bitince direkt bitseymiş. Sonra arkadaşlar şu müzik olaylarına çok girmeyeceğim. Bir tanesini göstereceğim. Aynı şeyler yani, sesleri farklı bir tak. Bir, bir tak. Buradan ee, edit parametres'ten de bu şeyi arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kaç vuruş vuruşu vuruş hızını arttırabiliyorsunuz. Sonra böyle tıklaya tıklaya şu kalemi alıp tabii ki de tıklaya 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 şöyle yapabiliyorsunuz. Tabii biz arttırdık şu an şeyi. Böyle bir şey yani, hepsini göstermeyeceğim. Bunların hepsi kırılabiliyor diye biliyorum. Ondan güzel. Ben seviyorum. Canım sıkılınca bunları kırıyorum böyle. Ve ses çıkıyor. Çok güzel ses çıkıyor. Piyano güzel kırılıyor mesela. <laughs> Bakın arkadaşlar, çok güzel kırılıyor. Oy. Bayağı iyi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Video bayağı uzun oldu. Zaten video atmaya da çok az kaldıydı. Aynen on bir dakika kalmış. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.